Merhaba arkadaşlar, Gökçe'nin Mutfağı'na ve kanalıma hoş geldiniz. Henüz kanalıma abone olmadıysanız ücretsiz olarak abone olmayı, paylaştığım videolarımı beğenmeyi ve yorum yazmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bugün sizler için Ankara tava yapıyorum. Yapımı oldukça kolay, çok pratik ve lezzetli bir yemek tarifi arkadaşlar. Ben tenceremin içine bir miktar yağlı kuşbaşı etimi almıştım. Etler suyunu çekene kadar hiçbir şey eklemeden kavurdum arkadaşlar. Daha sonrasında içine yarım çay bardağı kadar su ilave ettim. Etimin biraz daha yumuşamasını sağladım. O suyu da çektikten sonra içine bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Sıvı yağımın üstüne de 2 su bardağı arpa şehriyesi ilave ediyoruz arkadaşlar. Bu yemekte sadece arpa şehriyesi kullanılıyor. Şimdi buradaki püf noktamız eklediğimiz yağ ile arpa şehriyelerin güzelce kavrulmasını sağlamak. Şehriyelerin rengi hafif kahverengiye dönene kadar güzelce etlerimizle beraber arpa şehriyelerimizi kavuralım ve üstüne sıcak suyunu eklemeye başlayabiliriz artık. Şehriyelerin üstünü birazcık su geçecek seviyede su ilave ediyoruz. Tuzunu da burada ilave etmeyi unutmayın. Arzu ettiğiniz miktarda tuz ekleyin. Şimdi suyunu ekledikten sonra altını kısa alıyoruz arkadaşlar. Kısık ateşte şehriyeler güzelce yumuşayana kadar yemeğimizi pişmeye bırakıyoruz. Bu arada kontrol edersiniz. Eğer şehriyeleriniz biraz sert olacak olursa biraz daha sıcak su üstünden dökerek şehriyelerinizin pişmesini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben kontrolümü yaptım. Şehriyelerim gayet güzel pişmiş.
Ay videoya başlayalım.
Şimdi servis tabağımın içine Ankara tavamı alacağım. Yapımı gördüğünüz gibi çok kolay bir yemek. Gerçekten lezzetli, güzel oldu arkadaşlar. Ben bu yemeği daha önce yapmamıştım. Bir tavsiye üzerine bu yemeği yapmak istedim. Sizlerle de paylaştım. Çok pratik ve çok lezzetli bir yemek oldu. Arpa şehriye pilavının üstünde et olması gerçekten çok apayrı bir lezzet katmış. Ankara pilavı olarak da geçiyor arkadaşlar bu yemeğin ismi. İçinde hiç pirinç kullanılmıyor. Sadece arpa şehriye ile yaptık. Tane tane dökülüyor. Pilav olarak da çok güzel. İçinde et olması ekstra lezzet katıyor. İsterseniz kuşbaşı yerine kıymayla da bu yemeği yapabilirsiniz. Daha farklı versiyonlarında içinde sebze de kullanılan bir yemek tarifi arkadaşlar. Ben bugün sizlere en basit ve sade haliyle tarifimi göstermek istedim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.